Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Akrep Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Akrep Burcu ile ilgili hangi tiyolara verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine tek tek bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakıyorum. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız ve dördüncü kartımız. Evet Akrep Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Değnek Kraliçesi. Öncelikle şunu söyleyeyim, düşmanlarımız var. Düşmanlarımız hemen önümüzde duruyor. Eğer dikkat etmezsek uçuruma düşeceğiz. Bir tarafımız yükseliş, bir tarafımız uçurum. Lütfen çok dikkatli olalım. Emeklerimizin karşılığını fazlasıyla alacağız. Merak etmeyin, mücadelelerimizin karşılığını fazlasıyla alacağız. Ama manevi gücümüzü sağlayamıyoruz ve eleştiriye, beğenilmemeye açık değiliz. Bu yönümüzü biraz törpülememiz lazım. Enerjimizi hayattan zevk alacağımız olaylara verme zamanının geldiğini söylüyor ve ne olursa olsun kendinizdeki özellikleri başkalarını etkilemek için değil, hayatınıza yön vermek için kullanmalısınız. Ne istiyorsanız gerçekleştirmek için imkansızı bile gerçekleştirecek potansiyele, güce sahipsiniz. Sadece ve sadece kendinize güvenmek şartıyla arkadaşlar. Mücadelelerinizi zirveye de yaşayacağınız, yani tamamen tek bir engeliniz kaldı. Bu engeli de aşacağınızdan emin olabilirsiniz ama lütfen çok dikkatli olun. Ki emeklerinizin karşılığını sonuna kadar alacaksınız. Çok güzel bir geleceğiniz var. Bunun farkına varmanız gerektiğini söylüyor değnek üçlüsü bize. Önümüz açık, ufkumuz açık. Bunun farkına varalım lütfen. Küçük engellere takılıp kendimizi uçurumdan aşağı atmayalım ki uçurumun hemen kıyısındayız zaten. Pozitif anlamda düşünceler yaşayacağız. Dediğim gibi emeklerimizin karşılığını fazlasıyla almanın mutluluğunu yaşayacağız. Çok güçlü bir dönemde olacağız. Ne geçmişte kalalım ne yarını yaşayalım. Anın tadını çıkartalım sadece arkadaşlar. Özellikle ticaret ya da iş olarak emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alacağınız ve yatırım yapmak için de çok güzel bir dönemde olduğunuzu unutmayın.
Ki Tılsım Kralı, siz partneriniz ya da siz partneriniz, ufkunuz, geleceğiniz inanılmaz açık. Sadece şöyle söyleyeyim, kendinize bir şans daha vermeniz lazım. <clears throat> Hiç merak etmeyin, birbirinize verdiğiniz emekler boşa çıkmayacak. Tılsım Kralı son kraldır ve tılsımlar parayı temsil ettiği için parada zirveyi yaşayacaksınız. Bunu söyleyeyim size. Borçlarınız varsa ödeyeceksiniz. Geçmişten bugüne kadar yaptığınız ve alamadığınız işleriniz varsa karşılığını alacaksınız. Parayla ilgili tüm sıkıntılarınızı çözeceksiniz. Krediniz varsa ödeyeceksiniz. Kredi onayınız çıkacak. Beklenmedik ya da beklendik bir para elinize geçecek. Miras olaylarınız varsa sizin için olumlu sonuçlanacaktır. Tahtımız bir bahçede, bu üzüm bahçesi arkadaşlar. Bütün, bütün salkımları üzerinize giymiş durumdasınız. Bir elinizde asanız, diğer elinizde tılsımınız, her şey gerçekleşecek. Bu yüzden Tılsım Kralı diyor ki parayı düşünmeyin, parayı dert etmeyin, siz maneviyata yönelin. Bozulan ilişkilerinizi düzeltin. Manevi gücünüzü tekrar kazanmak için elinizden gelen her şeyi yapın. Ailenizle daha çok vakit geçirin. Manevi gücümüzü kazanmak için ne gerekiyorsa bunu yapın diyor arkadaşlar. Bunu da söylüyor açık ve net. Kılıç ikilisi, bir karar vereceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gözlerimiz bağlı ve kılıçları çapraz bir şekilde tutmuş durumdayız. Bu vereceğimiz kararlardan bir tanesi bizim için olumlu, bir tanesi bizim için olumsuz. Ama karar vermemek en kötüsü olacaktır. Bu yüzden gözlerimiz bağlı. Bu kararı verirken kimseyi dinlemiyorsunuz. Eşiniz, dostunuz, ahbabınız, kankanız, kardeşiniz hiç fark etmez. Kimseyi dinlemiyorsunuz. Sadece iç sesinize kulak veriyorsunuz ve bu kararı veriyorsunuz. İlişkinizde bir duraklama dönemi olacak. Bu duraklama döneminde de bir karar vereceksiniz. Bu kararı da yine iç sesinize güvenerek verin arkadaşlar. Bu duraklama döneminde de ilişkinizin geleceği hakkında ve kendinize sormanız gereken soruları sorun ve kendinize dürüst olmanız gerektiğini de söylüyor. İş hayatımızda da vereceğimiz kararlar çok önemli. Özellikle emeklerimizin karşılığını alacağımız bir dönem. Bu yüzden çok dikkatli olalım vereceğimiz kararlarda Akrep Burcu arkadaşlarım. Sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle mi platonik düşündüğüm kişi bir teklifte bulunacak mı? Evliliğimizde şu duruma geldik. Boşanma ya da barışma var mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başkası var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını size ister yıldız ister tarot falından söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Geçelim diğer 4 kartımıza.
Joker kartımız. Joker kartı sıfır kartı aynı zamanda deli kartıdır arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, neşeli, eğlenceli, dertsiz bir hayat sizi bekliyor. Doğru kullanımda da size başarı getirecek bir enerjiye sahip olacaksınız. Aynı zamanda yeniliklere haber verir. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. Merak ve öğrenme isteğiniz bu işte çabuk alışmanızı sağlayacaktır. Ama bu yeni oluşumda bazı küçük tehlikeler olabilir. Bu yüzden karar alırken daha dikkatli olmalısınız ki özellikle iş hayatınızda zaten söylemiştim bunu. Yaşayacağınız yenilikler karşısında şaşırabilirsiniz ama şaşkınlığınızı ve merakınızı sakın gizlemeyin. Bakış açınızı gözden geçirin, iç sesinize kulak verin ve ne olursa olsun çevrenize açık olmanız hoş karşılanacaktır. Aşk hayatınızda belirsizlik yaşıyor partneriniz. Bu yüzden arkadaşlar oturup konuşmanız lazım ilişkinizin geleceği hakkında. Aynı zamanda sevgilisi olmayan arkadaşlar için de 0 numaralı kart olduğu için de biraz daha sabrederlerse hayatlarına yeni biri girecektir arkadaşlar. Bunu da söylüyor bize. Gelelim diğer kartımıza. Kılıç onlusu. Arkadaşlar kötü günler bitiyor, güzel günler başlıyor. Bu yüzden enerjik ve hızlı olmamız lazım. Düştüğümüz yerden hızlı bir şekilde kalkıp yeniden yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Bir dibe vuruş yaşanacak ki bunun sinyallerini zaten aldığınız gibi ama bundan daha kötüsü olmayacak ve hızlıca yükselmeye başlayacaksınız. Yapmanız gereken en önemli şey iş hayatınızda biraz mobbing uygulayacaklar size başarılarınızdan veya da başarılı olamamanız için bunlara çok iyi göğüs germeniz gerekiyor. İş hayatınızda da aşk hayatınızda da sorunlar yaşanırsanız da hepsinin üzerinden tek tek gelebilecek durumdasınız. Hiç merak etmeyin, kara bulutlar üzerinizden dağılacak, güzel günler geri gelecektir. Bu yüzden biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. <clears throat> Gelelim bir sonraki kartımıza. İmparator kartımız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hiçbir elimiz boş değil arkadaşlar. Burada bir asa tılsım, burada da bir asa ve nar var arkadaşlar. Üretkenliğinizi emin olun, bir alıp bir koyup bin alacaksınız. Bir koyup 10 alacaksınız. Hiç merak etmeyin. Bütün ama bütün emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Ama arkada büyük bir boşluk var. Sonra zirve dağlar gözüküyor. Bu yüzden aklınızdaki projeleri gerçekleştirirken özellikle alacağınız yardımlara çok dikkat edin. Hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Aynı zamanda uzun zamandır daha doğrusu beklediğiniz olaylar, gerçekleşmesini istediğiniz olaylar ve haberler varsa beklediğiniz, bunlar size çok kısa sürede ulaşacaktır. Hiç merak etmeyin. Kurmanız gereken düzen için acele etmelisiniz ve ilişkilerinizi daha sağlam temeller üzerine oturtturmanız gerekiyor.
Ne olursa olsun olayların seyri sizin istediğiniz gibi gitse de boşlamamanız ve tüm enerjinizi kullanmanız gerekiyor işlerinizde. Aynı zamanda hem aşk hayatınızda hem iş hayatınızda daha net ve daha berrak kararlar vereceksiniz arkadaşlar. Ve bu kararlar geleceğinizi olumlu yönde etkileyecektir ve bu kararın doğru olup olmadığını da sadece iç sesinize güvenerek anlayabilirsiniz. Gelelim son kartımıza. Tılsım dokuzlusu. Buradaki üzüm salkımları bahçenin içindesiniz. Yani parayla ilgili hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Şöyle söyleyeyim. Ne istediğinizi çok iyi bilmeniz gerekiyor sadece. Kararınızı verirken de bunu çok iyi gözlemlemeniz ve unutmamanız gerekiyor. Ne istediğinizi çok iyi bilmelisiniz. Bir karar vereceksiniz ya da alacaksınız. Ne olursa olsun bu kararın sonuna kadar gitmeniz gerektiğini söylüyor ki Tılsım dokuzlusu bir önceki kartımızda zaten kılıç ikilisiydi. Dediğim gibi kararınızı verdikten sonra pes etmeyin ve geri dönmeyin ve ne olursa olsun iç sesinize güvenerek verin bu kararı. Aynı zamanda ipleri tekrar alacaksınız. Kontrolü gücü tekrar elinize alacaksınız. Hiç merak etmeyin ama dediğim gibi ne istediğinizi iyi bilmeniz gerekiyor. Parayla ilgili çok güzel haberler alacaksınız. <clears throat> Parayla zaten daha önce söyledim, tekrarlamak istemiyorum. Tüm sıkıntılarınız çözülecektir ki iki tane çok güzel parayla ilgili kartlarımız var. Sadece ne istediğinizi iyi bilmeniz şartıyla ki kararınız da bu yönde olacaktır zaten. Evet Akrep Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğenirseniz çok ama çok mutlu olurum ki bu benim için çok önemli. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz zaten, Tarotçu Geldi Hanım diye ve diğer linkleri de, oralara da abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, görüşmek üzere.